Biz Seydişehir'de halkımız arasında meydana gelen teyakkuzu canlı tutmak istedik.
Talihsiz açıklamayı, Sayın Milletvekilimizin bu talihsiz açıklamasını iş yerinde, çalıştığım yerde odadaki radyomdan dinlemek durumunda kaldım.
Seydişehir'in bir meselesi için bir araya getirdiği için. Bizim şahsi kanaatimiz de bu bir Seydişehir'in il olma meselesi veya Beyşehir'in il olma meselesidir.
Ben geç vakit Sayın Ali Günaydın'ın konuşmasını televizyondan akşam evimde izledim. Benim anlayabildiğim kadarıyla Sayın Ali Günaydın'ın bir siyasetçinin
Ben rica ettim. Bir zahmet araştırır mısınız diye sekreterine. Yarım saat sonra oradaki bayan beni aradı. Dedi abi öyle bir şey yok. Daha komisyondan geçmemiş dedi.
Sakin olmalarını, sükunat içerisinde olmalarını, henüz olayın bitmediğini, demokrasi çarelerin tükenmediğini Seydişehir halkına hatırlatmak istiyorum. Biz belki bugün şimdi başlıyoruz il olayı için mücadele yapmaya.
Gibi aç kurt veya kurt değildir. Seydişehir halkı aslanlar gibi kendi hakkını almaya muktedirdir. Seydişehir halkı hiçbir zaman başkasının zaafından istifade edip kendine menfaat temin eden bir halk değildir.
Efendim şimdi tabii buraya toplanmanın mutlaka bir endişeyi ortaya getiren bir konu gündeme gelmiş ki Seydişehir halkının öğleden bu yana rahatsızlığının şuradaki konuşmacı siyasi
Toplantıdan sonra Seydişehir'de bir şeyler olabileceği kanaatindeyim. Olması gerekir. Bizim biraz önce Türk Metal Sendikası Başkanımızın açıkladığı gibi il olma öncelikle Seydişehir'in hakkıydı. Nüfus yönünden şişirme değil, üstelik zararımız var. Herkes kaçıyor sayımlarda buradan.
Ali Günaydın'ın beyanatlarına yakın haberler çıkmıştır. Olay ciddidir. Ne yapılması konusundaki görüşlerimi de dünkü sizin montaj programınızda ifade etmeye çalışmıştım. Ben bugün
Faksla, Büyük Millet Meclisi'ne faksla mesajlar gönderdik. Bu hassas günde halkımızın gerçekten infiale kapılmasına da gerek yok. Böyle bir günde buradaki arkadaşlarımız
Vekilimin böyle bir talihsiz açıklamayı yapacağı beklentisinde de değildim. Talihsiz diyorum çünkü gerçekten Seydişehir için, Seydişehir halkı için gururlarını incitici, haysiyetlerini kırıcı böyle bir açıklamayı teessüfle karşılıyorum.
Hiçbir
Topluluklar oluşuyor, sessiz bir gruplar oluşuyor. Gerçekten ölü evi tabir edilecek bir durumdaydı arkadaşlarımız, haber alan arkadaşlarımızın durumu. Biz bunları eleştirecek değiliz. Şimdi arkadaşlarımız normaldir.
Gerçekten bir üzücü olayı duyduk. Buna üzülmemek elde değil. Ancak biz bu duyduklarımıza istinaden ümitsizliğe düşmeyelim. Ben buna kesinlikle inanmıyorum.
Bir takım konuşmalarından sonra bazı bir vahim, ciddi toplum üzerinde ciddi bir olaylara, konuşmalara değindi. Konuşmaların bir tanesinde kurtlar arkasından mihraklar, iki etrafımızda mihraklar doludur.
Aldıkları bilgiye göre böyle resmi bir açıklama yok diye bilgi almışlar. Resmi bir açıklama yok diye alınan bilgi bize teselli değildir.
Bizler Sayın Alparslan Türkeş'in arkasından dua etmekten, sakin olmaktan, vakarlı olmaktan başka yapacağımız bir şey yoktur.
Ben sizi eleştirmiyorum.
Ben kurmalı gitmiyorum yalnız.
Gazeteci bir arkadaşların bizim oda seçimlerine kadar indilerse o adam gazetecilik yapmıyor demektir.
Tamam, orada işte ilk ve son görüşmemiz.
O bizim kurum olarak benimle veya sizinle yarı başkan seçilirseniz veya ben seçilirsem benimle vatandaş arasında diyalog olacak. Ha, benim genel kuruluma
Diyalog sağlayacak kurum olacak.
Kurulmasında yegane avantaj şu olmalıdır. Yani iktidarda olmanız gerekiyor. Bizim kurulmasını hızlandırılmasındaki şansımız da muhalefette başladık, iktidarda devam ettik. İktidara geçtiğimiz zaman da bu işi hızlandırdık. Gerek Konya milletvekillerimiz Ahmet Altan, Ali Günaydın.
Bununla kadar biz de kuruluşunda görev aldık. Şimdi önce televizyonunuza, kurumumuza gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi Seydişehir'de Tarım Kredi Kooperatifi bilinen bir kurum değil maalesef.
5 defa gidiyor. Yani bu tüm olsa hiç kimse kimsenin yerinden geçmeyecek. Zaten en fazla üzüldüğüm benim o. Bozkır'dan, Karavran'dan çıktığın zaman Seydişehir'e çıkana kadar arazinin neredeyse 5'te biri kayıp. Neden kayıp? Bir takım yollardan ve sınır bir çizi yapmış 50 santim gitmiş.
Pazar yerinde, Etibank kapılarının önünde, evlerde ticaretler yapılıyor. Bu ticaretler haksız rekabete maruz kalıyor esnafımız. Sebebi ise bunların vergi, kira, elektrik, su gibi genel giderleri aldığı malların üzerine binmediği için <clears throat> gayet tabii ucuza mal ediyor. Haksız bir rekabet doğuyor. Bunun da takipçisi olacağız.
Değerli izleyiciler, şu anda gene Hattahane Müdürlüğü'nün soğuk hattı kısmındaki yeni modernizasyon çalışması yapılan yardımcı ünitesinde bulunuyoruz. Evet efendim, buradaki çalışmalar Sizin açınızdan hangi aşamalarla ne zaman ne kadar sürede yapılacak acaba?
Şimdi kısaca burayı tanıtırsak soğuk haddeleme işlemi yağ altında yapılır. Ve dakikada 4000 litre civarında yağ beslenmesi.
Celal Bayar'a küfür etti diye hapse de attılar.
Evet.
Şimdi Sayın Paytarlar ben izinleriyle bir şey, şimdi çok dostuz, iyiyiz adamlarla hani.
Evet.
Fakat bu daha 20, 30, 40 sene evvelki mesele bu.
Evet.
İnsanların televizyonu yok, radyosu yok, cahillik almış görmüş.
Radyosu yok. Telefonu yok. Evet efendim.
Şimdi babam biraz da ben gibi biraz herhalde doğrudan yani bu arkadaşlarımız da siyasi münakaşadan dolayı.
Evet. Evet.
Tabii bunların arkasında da güç.
Bu Seydişehir'in illik mücadelesidir. Bu Seydişehir halkının Seydişehir hakkını istemesinin mücadelesidir. Eğer bizim nüfusumuzun yarısı kadar nüfusa sahip olan yerler Türkiye'de il oluyorsa, eğer bizim devlete verdiğimiz verginin
Of of of. Gözümde yaş görseler, erkek ağlar mı derler. Çok aradım nazlı yar, aşık olmak benim kâr.
Kürek ister, meyveler direk ister. Yarim gitse gurbete, görmeye yürek. Amanın amanın, hanım ey amanın, seni gelin götürem.
Mustafa Kemal'dir. O İstiklal Savaşı'nda Sakarya'da, Dumlupınar'da düşmanı ezen Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'dir. Ata Zafer Bayramınız kutlu olsun. Arz ederim.
Garnizon komutanlığında tebrik.
Unsuru olan iç güvenlik sorunlarının asgariye çekildiği, laik, demokratik, hukukun üstünlüğünün hakim kılındığı, huzurlu toplum yapısının oluşumu öncelikle Türk Polis Teşkilatımızın etkin ve üstün görev anlayışına bağlıdır.
Sizinle çok sık sohbet etme imkanını bulduk. Özellikle son 2 yıldır sağ olun. Yalnız bırakmadınız. Ben de tabiri mazur görün, böyle ipi kopardıkça buraya geldim. İnsan alaka gördüğü, sevgi gördüğü, gönül bağının olduğu yörelere önce ister istemez gidiyor, ayağa çekiyor. Bu
Tarihi şanlı, bu kadar zengin bir coğrafyası bulunan ülkemize göz diken dış düşmanların ve Türkiye'de oynanmak isteyen oyunların bilincine vararak daima Cumhuriyetimizin temel nitelikleri olan demokratik, sosyal, laik hukuk devletine her konuda, her alanda sahip çıkarak çocuklarımızı bu inançla hayata hazırlayarak.
Hem kaynakları yarattık, hem bugüne kadar geldik, hem de Mayıs ayının 15'inde, Nisan ayının 15'inde Ziraat Bankası'nın önünde maaş almak için kuyrukta bekleyen memurların kuyruğunu kaldırdık. Bugün memurlarımız maaşını alabilecek durumda, devlet ödemelerini yapabilecek durumda, devlet yatırımlarını yapabilecek durumda.
Değerli konuklarımızı ve yargının her alanında görev yapan sevgili meslektaşlarımı Seydişehir Adliyesi adına saygı ile selamlıyor ve yeni adli yılın milletimize ve devletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili konuklar, kalabalık insan topluluğu ve çizilmiş sınırlar olsa da devletten bahsedilemez. Çünkü orada hürriyet olmaz. Adalet hürriyetin olmazsa olmaz koşuludur.
100 dekarlık bir tarlayı iki makineyle biz bir haftada zor biçeriz. Kuvvetli olursa. Hemen hemen şu dönemde işte. En alttaki koçanların şeyi süt olum devresi, peynirleşme dönemi dediğimiz bu dönemde biçeceğiz. Arkadaş,
Valla Sayın Müdürüm, şimdi kırsal kesimde her şey bilgiyle bitmiyor.
evet.
Şimdi biraz önce dediniz, ben de gördüm ki 2 senedir yapıyorum bunu. Çapa makinesi lazım.
Evet.
Bir, bu işi dört dörtlük yapmak için. Dolgu makinesi lazım. O kazaya falan da olmaz benim gördüğüm. Ben Karacabey'de gördüm.
Yani ben şimdi sizin şartlarınızda yapabileceğiniz, bak sizin şartlarınızda yapabileceğiniz şeyleri söyledim.
Ha. Yani o kadar çok şey lazım ki. Ha.